Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uçan arabalarla ilgili olacak. Ve ilk duyduğunuzda biraz ütopik gelebilir. Ama öyle olmadığını ilerleyen senelerde göreceğiz. Evet arkadaşlar, aslında bu uçan arabalar Türkiye'de olur mu? Üretilebilir mi? Gelir mi? Kullanılır mı? Kullanışlı olur mu? Gibi sorularınızı aslında çok merak ediyorum. Bunları yorum kısmından paylaşırsanız oradan detaylıca konuşabiliriz. Evet, şimdi gelelim bu aracı kimin yaptığına. Japon SkyDrive firması ülkenin ilk başarılı uçan araba testini gerçekleştirdiğini açıkladı ve test kapsamındaki araç 4 dakika boyunca havada kaldı. Aracın tahminen 2023 yılında satışa sunulması hedefleniyor. İlk başarılı testini gerçekleştiren firmadan yapılan açıklamaya göre Toyota test alanında gerçekleştirilen bu testte Japonya'da ilk başarılı uçan araba testi olduğunu söylüyorlar. 4 metrelik en ve boya sahip olan SD-03 dünyanın en küçük boyuta sahip dikey iniş ve kalkış yapan aracı unvanını da elinde bulunduruyor. Gücünü 8 elektrikli motordan aldığı söyleniyor. SkyDrive 8 farklı motor olmasının acil durumlar için ideal olduğunu söylüyorlar. Çünkü bir motor bozulsa bile önemli bir güvenlik sorunu olmuyor. Diğer motorlarla araç gayet normal bir şekilde yoluna devam edebiliyor. Peki şunu sorabilirsiniz. Ya gece bu aracı biz nasıl kullanacağız? Karanlıkta vesaire de diye. Bunun içinde ön ve arka farlarının yanlarının alt taraflarında ışıklar var. Bu ışıkları yerdeki arabanın uçarken hangi yöne gittiğini anlamasını sağlıyor sürücünün. Aracı yapan firmadan yapılan bir diğer açıklama ise çok güzel. Uçan arabaların erişilebilir ve uygun bir ulaşım aracı haline geldiği bir toplum yapmak istiyoruz ifadeleri ileriki yaşamlarda, ileriki senelerde uçan arabaların acaba bu kadar yaygınlaşıp kolay ulaşım sağlanabileceğinin düşüncesini yaratıyor. Tabii ki en çok merak ettiğimiz konu aracın fiyatı ne olacak? Maalesef ki şu anlık aracın fiyatı belli değil. 2023 yılında satışa sunulması beklenen SkyDrive firmasının yapmış olduğu SD-03'ün fiyatı ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Açıklama yapıldığı anda yorum üzerinden sizlerle bunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekerinize taş değmesin.